Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki insana bakacağız. Size karşı en derin hisleri nedir? Size nasıl bir insan olarak görüyor gibi. Şöyle bir gelecek olarak da bakacağız. Kanalıma abone olan ve beğenen herkes için okumalar geçerlidir. Şimdi aklındaki insan sizi tutkulu bir insan olarak görüyor. Çekici geliyorsunuz. Tensel olarak, özellikle cinsel olarak arzuladığı bir insansınız. Ya da kendini geriye çekmek istiyor zaman zaman ama çekemiyor. Şimdi sizin için hayatınıza giren toksik bir ilişki olabilir. Nereye gidiyorum, nasıl yaşıyorum, nasıl çıkacağım dediğiniz bir ilişki olabilir. Ama onun için de aynı şekilde birbirinize karşı koyamadığınızı düşünüyor. Ve o da böyle hissediyor. Çünkü diyor ki ben ondan kendimi geri çekiyorum ama oturuyorum onu düşünüyorum. Hani bu neden oluyor diyor. Çünkü giden benim, uzak olmak isteyen benim ama neden bu şekilde oluyor? Ben bunu algılayamıyorum diyor. O yüzden zaman zaman sizden korktuğu yönler de var. Böyle çok farklı bir insan olarak geliyorsunuz ona. Bazen hani bana bağımlı olur mu? İşte eğer çok bağlanırsa kötü olur mu gibi böyle bazı duygular onu korkutuyor açıkçası. Ve diğer insanlara göre farklı bir karakteriniz olduğu için de farklı algılıyor sizi. Ona göre naif bir insansınız, narinsiniz, hassassınız. Duygularınız çok çabuk değişiyor. Hani bir anda sevmek, bir anda öfke durumu gibi. Tabii o bunları düşünüyor. Hani karakterinizi öyle görüyor. Ve anaç bir insansınız. Diğer insanlardan ziyade kendinizi düşünemiyorsunuz. Hep başka şeyleri düşünüyorsunuz. Kendinizi ikinci plana atıyorsunuz. Duygularınız sizi yönetiyor gibi. Hatta herkes için geçerli olmayabilir ama psikoloji alanında olabilirsiniz, hemşire olabilirsiniz, sağlık olabilirsiniz, eğitici, eğitmen, yani bu tarzda da olabilir. Hem de sezgileriniz de yüksek olabilir böyle rüyalarınız, maneviyatınız bunları düşünüyor. Ama bazı davranışlarınızda çok hoşlaşmadığı yönler de var. Mesela çok çabucak kırılmanızı, her şeyi takmanızı, detaylara çok takıyor diyor. Yani geniş bir insan değil. Her şeyi çok düşünüyor, çok alınıyor, sonra küsüyor, barışması zaman alıyor. Ben sürekli onun peşinde koşamam ki diyor. Hani tamam. Siz de şunu söylüyorsunuz. Ya sen benim kalbimi kırıyorsun. Evet. Sen bir özür dilediğinde geçiyor mu? Hemen geçecek mi diye düşünüyorsunuz ama o da uzatmayı sevmiyor gibime geldi.
Böyle bir algısı var. Bazen diyor ki ben ona bir şeyler yapmak istiyorum ama bunları beğenmiyor. Hani bazı fırsatları elinin tersiyle ittiğinizi düşünüyor. Reddettiğinizi düşünüyor. İçinizde bir kırgınlık olduğunu düşünüyor. Çünkü artık hevesinizi de kırmış bir yönden. Sizi istediklerinizi yapmamış. Hani mesela dersiniz ya şu olsun. Bunu o an yapmadıktan sonra sonra yapsa da ne olacak ki, önemi kalmıyor gibi. O yüzden bu insan size heves bırakmamış. Hevesi tüketmiş. Hani yaşasak ne, yaşamasak ne kıvamına girmiş durumundasınız ya da girmeye doğru gidiyorsunuz bu insanla alakalı. Ama kendisi çok size nadiren daha hassas. Yani sizin kadar değil ama bazen de o hassaslaşıyor. Ama gerçek karakterini gördüğümde diyor ki ben mantık insanıyım. Hani ben iş, güç, para bunları düşünen bir insanım. Hani benim hayatım bu şekilde geçti. Ve ben duygularını çok gösterebilen bir insan değilim. Soğukkanlıyım diyor. Benim için bir çizgilerim var diyor. Gururum var diyor. İnatım diyor. Bir şey yapmam diyorsa yapmaz. Böyle kendi karakterine çok önem veren bir insan. Hatta var ya aşkından ölür yine de bunu dile dökmez. Eğer kızarsa, kırılırsa öyle bir yanı var. Çok dik kafalı bu insan. Ona karşı çabaladığınızın çok farkında. Diyor ki sen benim için çabaladın, bir şeyler yapmaya çalıştın, gerçekten emek verdin. Benden de bunu istedin ama ben senin için gerçekten bir emek vermedim. Ya, eli tutulur bir şeyler yapmamış. Ne yaparsa yapsın. Durmuş sadece. Mesela telefon bile eline gidiyor. Yazsam mı, yazmasam mı? Böyle geri çıkıyor, vazgeçiyor. Yani böyle o durmakta. Düşünceleri var ama bunları bir türlü gerçekleştiremiyor. Bir türlü bir emek noktasına giremiyor. Size karşı zaman zaman fevri hareketleri var. Bir kızgınlık, bir çıkışma gibi. Aniden gelmesi gibi. Hayatınızda başkalarının olmasını da istemiyor. O noktada her şeyi böyle siler atarım gibi bir yapısı olsa bile sizin orada olabileceğinizi düşündüğü için stabil kalmaya çalışıyor. Ama sizi de öyle görüyor. Yani gerginsin diyor. Bana çok yükleniyorsun diyor. Yani tamam hatalar da yapmış olabilirim ama her şeyin suçlusu ben miyim diyor. Hani başına bir şey gelse onu bile benden bileceksin diyor. Bana karşı o kadar çok bir kızgınlığın var ki bu hiç geçmiyor diyor. Öyle hissediyor sizi gördüğü zaman da.
Ve bu insanın etrafındaki insanlardan şikayetçi olabilirsiniz. Çevresi, gezdiği insanlar, hayatında bulunan insanlar gibi. Eğer şikayetçi değilseniz de gerçekten çevresiyle çok iç içe olan bir insan. Onlardan çok etkileniyor, onu söyleyeyim. Çünkü kendisi daha böyle bağımsız bir insanken onlar öyle söylediğinde aa şöyle yapayım böyle yapayım gibi gece yalnız kaldığında düşünüyor. Ben nerede hata yapıyorum, neyi yapmalıyım gibi biraz etkileniyor. Dinlemekten ziyade hani içinde olumsuzluk bırakır ya, öyle bir şey oluyor açıkçası. Ya mesela kendi bir yere gitmek istemiyor diyelim. O arıyor, diyor ki hadi şuraya gidelim. Gidiyorlar, yapıyorlar. Kendisi şöyle bir hayat yaşamak istiyor diyelim. O diyor ki bak şöyle bir hayat, hani şu bir faydası olmaz, öyle yaşıyorlar gibi. Hani çevresindeki insanların çok fazla etki aldığını hissediyorum. Zaten kendisi çok fazla yorgun. Ama artık şu duruma gelmişsiniz. Siz diyorsunuz ki sen bir şey yapmadan ben artık sana asla bir şey yapmam. O benden gitti. O bir kere olurdu. Bu kişi de böyle kendini savunan bir insan. O yüzden birbirinizi bekliyorsunuz gibi. Hani bazen o da bekliyor. Acaba o bir şey yapar mı, gelir mi gibi. Çünkü sizinle geçirdiği zamanlardan gerçekten mutlu olan bir insanmış. Mutlu hissetmiş ve güzel zamanlar da geçsin istiyor aranızda. Hani beraber birlikte vakit geçirin gibi. Bunu düşündükçe size bir yanaşma isteği çok fazla. Tutkularıyla gelmek, böyle hani konuşmak, vakit geçirmek istekleri oluşuyor bu insanda. Ama sizi erteliyor arkadaşlar. Önce kafasında yapmak istediği 3 tane konu var. Bu 3 tane konunun bir tanesi bir mahkemesi olabilir. Ya da hayatında yüzleşmek istediği insanlar var. Bunu halletmek istiyor. İkincisi de parayla alakalı borç almak, borç vermek, yatırım ya da işte orayı halletmek gibi bir durumu var. Bakmakla yükümlü olduğu insanlar da olabilir. İkincisi de bu. Üçüncüsü de güçlenmek istiyor. Dördüncü sırada siz varsınız. Aşk hayatı var çünkü. Beklediği bir yerden haber de var. Üçüncü sırada hani bir yerlere de gitmek istiyor. Bu insanın kafasında bir yol planlaması falan da var. Ama bu yol planlaması yani 2 yıl içerisinde yaklaşık. Uzun vadeli düşünceleri var. Hani bunlar hallolmamış. Hallolmadığı için dördüncü konuya, yani bir ilişkisine, bir düzene kurmak, bir ciddi ilişkiye geçemediğini düşünüyorum ben.
Ama sizden çok etkileniyor. Onu çok büyülüyorsunuz. O yüzden size böyle kendini gösterecektir. Ama dikkat edin, yani bu insana maddi olarak yardımda bulunmayın. Onu söyleyeyim. Kendini gösterecek o ufak adımlarla böyle bir yoklayacak. Sizi zaten takip ediyor, gözü üzerinde. Yani üzerinizde. Ama kendini çok belli etmek isteyen bir insan değil. Hani şunu düşünebilirsiniz. Bak kendini geriye çekti, hiçbir şey yapmıyor. Beni umursamıyor. Hayır. Bu insan sizi çok fazla test ediyor, kontrol ediyor. Hani diyor ki acaba ne yapıyor? Nasıl hareket ediyor gibi düşünceleri var. Kendi değerlerine, geleneklerine de önem veren bir insan. Bazen size ikili oynuyor gibime geliyor. Mesela yüzünüze karşı istemiyorum deyip sonradan bazı hareketlerinizi gözden geçiriyor gibi düşünüyorum. Yani çok aslında zeki birisi ve çok fazla kurnaz. Aslında altta çocuk gibi de işte sizi ele geçirmiş. Yoksa size resmen oyun oynuyor. Öyle <laughs> söyleyeyim. Hani ben burada onun böyle o sıra surat ifadesini görebiliyorum. Hazırcı bir insan. Hazıra konmak istiyor. Ve inanın hani siz bu insanı her koşulda kabul etmişsiniz. Belki kötü bir durumdaydı, kötü bir geçmişi vardı, hayatı vardı, eksiklikleri var, durumu iyi değil. Böyle ama onda mutlaka böyle eksik olan şeyler var. Ama siz buna rağmen bile onunla bir şeyler düşünüyorsunuz ve yanında olmaya çalışıyorsunuz. Ama o değil. O diyor ki benim hangi durum rahat edecek? Ben hangi durumda rahat edeceğim? Acaba diyor bu insan bana bunu sağlar mı gibi. Yani sizin düşünemediğinizi o çok güzel bir şekilde düşünüyor bence. Bu insanın isminde E harfi var, Y harfi var, S harfi, B harfi, bir de D harfi var arkadaşlar. Burç olarak Akrep burcu var, İkizler, Yay burcu, Kova, Terazi var. Evet. Bu enerjiler var arkadaşlar. Tabi bunlar kolektiftir. Özel danışmanlıklar için Instagram adresimizden ulaşabilirsiniz. Birebir danışmanlıklardan yararlanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sevgiyle bakın. Kalın.